İşte yine birlikteyiz. Bugünkü bölümün adı Akıl Hocası. Akıl Hocası pek düşündüğün gibi bir şey değil. Yani birisi oturup sana hayatın bütün gerçeklerini anlatmayacak. Anlatırsa ne kadar doğru bilmiyorum ama daha çok kendinle ilgili kör noktaları keşfetmene, düşünceni yeni bir boyuta taşımana yardımcı olacak kişiye veya araçlara biz akıl hocası diyoruz. Bazen bir deneyim, okuduğun, seyrettiğin bir şey de çünkü sana hocalık edebiliyor. Yani yeni bir yol açıyor. Isaac Newton mesela diyor ki ben benden önceki devlerin omuzlarında yükseldim. Yani kendisinden önceki insanların düşünme yapıları, bulduğu formüller, hatta hataları bu adamı bizim gözümüzde şimdi bambaşka bir yere taşıyor. Ve onları onurlandırmaları da ayrı bir keyif sanırım. Akıl hocası sen yeni bir dünyaya girdiğinde sana yardımcı olacak bilgi parçalarıdır. Bunlar bir ya da birkaç insandan gelebilir. Okuduğun bir kitaptan birden fırlayabilir ve zihnin uyanıverir o anda. Veya belki de küçük bir gazete makalesinin bir parçası, bir kelimesi sende yeni bir şeyi ateşleyiverir. O zaman ilk kural bir akıl hocası için uyanık olman gerekiyor. Yani hayat sana bazen sağlam bir şekilde vurduğunda kızıp sinirlenmek yerine belki oturup düşünmen lazım. Belki de gittiğin yol sana uygun bir yol değildir, başkasının yoludur. Eğer çok kolaysa diyor Carl Jung, senin yolun değildir. Akıl hocası ile ilgili iki tane güzel filme bakacağız. Bir tanesi bu geçişi ve rehberliği çok iyi anlatıyor. Matrix filmi yayınlandığında çok sükse getirdi. Bence teknolojisinden ziyade derinliği, filmin anlatımı, felsefesi son derece etkileyici. Filmde ana karakterimiz Neo bir bilgisayar programcısı. Neo bir arayış içinde, bir taraftan bomboş, anlamsız bir hayatı var. Yani mekanik olarak yaşayabiliyor. Gündüz iyi bir firmada bir bilgisayar programcısı olarak para kazanıyor. Maaşlı, saatinde gidiyor geliyor. Akşam olduğunda bu sefer daha yasa dışı programlar yapıyor. El altından bunları satıyor. Bir gün karşısına bir rehber çıkıyor ve bu rehber bilinçli bazı seçimler sunuyor ve ondan seçim yapmasını istiyor. Sonrası, sonrası filmde. Bir başka film bence yine ailecek seyredebileceğin güzel bir film. Billy Elliot filmin ismi. Filmde ana karakterimiz Billy 12-13 yaşlarında küçük bir çocuk. Ya da bir ergen diyelim. Çocuk demeyelim artık. Babası, abisi, aynı zamanda babaannesiyle birlikte yaşıyor. Babası ve abisi madende çalışan iki maço tip. Sürekli kavga ediyorlar. Her hafta futbol maçlarındalar. Oğlunun da böyle agresif, erkeksi, maço bir şeye bürünmesini istiyor. Bu yüzden babası oğlunu alıyor, Billy'yi bir gün boksa yazdırıyor. Ancak Billy bir türlü hoşlanmıyor bu spordan. Boks eğitimi aldığı yerin hemen yanında kızlar bir sınıf olarak bale dersi alıyorlar ve bu çok ilgisini çekiyor. İyi bir öğretmenle tanışıyor ve iyi bir çalışmayla Billy'nin ve ailesinin bütün hayatı artık bambaşka bir şeye dönüşecek. Akıl hocası aynen böyle bir şey. Bir dokunuşla hayatında büyük şeyler yaratabilir. Ancak iki şey var. Birincisi uyanık olmak, ikincisi de o akıl hocasının verdiği bilgiye emek vermek, o yolda yürümeye devam etmek demek.
Şimdi birazcık da kitaplara bakalım. Daha doğrusu kitaba bakalım. Robert Greene'in Ustalık kitabı. Benim her zaman kütüphanemde özel bir yeri var. Tekrar tekrar okuduğum bir kitap. Michelangelo, Leonardo da Vinci gibi insanların çocukluktan nasıl yetiştiğini, bir usta çırak ilişkisi içinde, örneğin 6-7 yaşında bir ustanın yanına verilip 10-12 yıl boyunca nasıl orada bir şeyler öğrendiğini, ustalaştıklarını görüyoruz. Yani ortaya çıkan bu sanat eserleri şans veya süper yetenekten ziyade bitmek bilmeyen yıllarca bütün enerjisini tek bir şeye yoğunlaştırmanın getirdiği meyveler aslında. Kitabın bir ara basımı yoktu. Umarım tekrar basıma girmiştir. Değilse sahafları aramana değecek bir kitap. Şimdi gelelim senin hayatına. Geçen bölümde bazı kararlar aldın, onları uygulamaya geçiriyorsun. Bunlar daha çok geniş perspektifler. Yani işte bundan sonra hayatımda diyet yapmak istiyorum. Bu bağımlılıktan kurtulmaya karar verdim. Bir şeyler alıyor ve veriyoruz. Yeni bir standart oluşturuyoruz. Şimdi eşiği geçtikten sonra yeni becerilere ihtiyacın var. Düşün ki yeni bir ülkeye gidiyorsun. O zaman yeni bir dil konuşman lazım. Oranın kültürüne adapte olman lazım. Yeni şeyleri öğrenmen gerekiyor. Onların zihin yapısına gireceksen onların okuduğu şeylere aşina olman gerekli. Bir kağıda boş bir sayfaya tercihen kendinde görmek istediğin, geliştirmek istediğin özellikleri alt alta sırala. İlk başta bunları olabildiğince genel kavramlar olarak yazalım. Mesela cesaret, kendine güven, iyi iletişim becerisi, belki kendini ifade etmek diyebiliriz. Kendinle barışık olmak çoğu insanın çok zorlandığı bir şey. Belki bu senin için sadece sakin olmak da olabilir. Eğer çok sinirli bir yapıya sahipsen, bu arada sakinliğin bir tersi de dürtüsellik. Sürekli telefona yönelmek, her boşlukta tuvalete giderken telefonu götürmek. Yani kendinle kalamama hali. Bunları alt alta yaz. Daha sonra senin için aralarından önemli, en önemli 3 tanesini seç. Diğerleriyle de ilgileneceğiz ama bir şeye başlarken ilk başta küçük hedefler ve onları iyice netleştirip adımlara bölmek çok önemli. 3 tanesini al, onları aşağı yaz. Şimdi bu 3 tanesini net bir şekilde tanımla. Bir iki örnek verelim. Mesela diyelim ki sen sosyal ortamlara girdiğinde sesini kısıyorsun. Daha fark etmez bir moda geçiyorsun yani. Böylece kendi fikrini ifade edemediğin için oradan çıktığında memnun değilsin. Sürekli gruba ayak uyduruyorsun. Belki hep alttan alan kişi sensin. Belki hayır demiyorsun ve kendinde bu iletişim becerisini geliştirmek istiyorsun. O zaman onu o şekilde tanımla. İletişim konusunda kendimi net, güçlü, rahat bir şekilde ifade etmek istiyorum. Veya ifade etmeye başlıyorum. Bu arada net ve güçlü derken kırıcı ve yıkıcı değil. Bir şeyleri sakin ve aynı zamanda çok net yapman mümkün. Böylece insanlar seni daha rahat anlayabilir.
Bu üçünü tanımladıktan sonra üçünden senin için en basit ulaşabileceğini seç. Niye en basite başlıyoruz? Çünkü küçük hedeflerle başladığında bu genellikle moral veriyor. Birisine ulaştığında cesaret geliyor, bir başkasına daha rahat sıçrıyoruz. Sıçrama tahtaları gibi yani. İlkini yaz. Pardon, ilkini ayır kenara. Yine iletişim örneğinden gidersek. Benim sana tavsiyem bütün bir hafta mutlaka farkındalığını o özellikle tutacak bir şeyler yap. Şahsen ben geçmişte kendimle çalışırken bir kartın üzerine bunu yazıp kartı yanımda taşıyordum. Ve bazen arabaya binerken kartı görebileceğim bir yere koyuyorum. Atıyorum iletişimle ilgiliyse eğer ben net, güçlü, sakin iletişim kuran birisiyim. Böylece telefon çaldığında işte bir fırsat kendini ifade edip anlatman için. Bir grupla buluşmaya gidiyorsun, dışarı çıkıyorsun, işte sana bir fırsat. Bu sefer fark etmez yerine ya da ne olursa yerine belki daha net konuşuyorsun. Ne söylemek istiyorsan bu da sana bir memnuniyet getirebilir. Eğer senin için bu cesaretse mesela o zaman o şekilde tanımlayabilirsin. Eğer kendimi savunmam gerekiyorsa bunu yine net bir şekilde ve rahat bir şekilde yapmayı öğreniyorum. Bu sayede bir haksızlığa uğradığında sen orada cümle kurabilirsin. Sessiz kalıp sinmek yerine. Agresif olmadan da durumu yönetmeyi öğrenebilirsin. Bence bu da yeni bir beceri. Bu odaklanacağın şeye en az bir hafta ver. Daha sonra ikinci özelliğe geç, ona da bir hafta ver. Daha sonra üçüncü özelliğe geç, ona da bir hafta ver. Ondan sonraki hafta tekrar birinci özelliği al. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü bir şeye yeni başladığında o bir haftalık dilim sana yetmeyecek. Ve orada süper yapmana pek imkan yok. Yani yapabileceğinin en iyi hali yapacaksın sen. İkinci hafta bir başka yeni şeye başlıyorsun. Böylece bu işin sıkıcılığını ortadan kaldırıyor. Üçüncü hafta üçüncü yeni özelliğe odaklanıyorsun. Hepsinden biraz biraz yaptın. Dördüncü hafta kaset başa sardı. Bu sefer önceki 3 haftanın deneyimiyle girişiyorsun artık işe. Deneyimlerini yaz lütfen. Zorlandığın, aklına takılan şeyleri de yaz. Böylece ben de buradan elimden geleni yaparım. Beğendiysen abone ol. Benim zaten abonemsen. Bu harika. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.